Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Elif Ba dersimizin son bölümünde kunut dualarını işleyeceğiz. Kunut duaları vitir namazının 3. rekatında Fatiha zamm-ı sure okunduktan sonra aldığımız tekbirle birlikte okunan dualar. Allahu Ekber. Öncelikle mim harfi şeddeli, mim harfini tutuyoruz. 1,5 elif. Nun harfini yine 1,5 elif tutacağız. Ve nestehdik ve nu'minu bike ve netubu ileyk ve netevekkelu aleyk. Normalde burada durabiliriz. İstersek geçebiliriz. Ve netevekkelu aleyke ve nüthni peltekse ni bir elif uzatıyoruz. Hayra h harfi hırıltılı. Neşkuruke ve la nekfuruk ve nehla'u ve netruku men yefcuruk. Nun harfini de ya harfine katacağız. Allahümme inna nesta'inuke ve nestağfiruke ve nestehdik ve nu'minu bike ve netubu ileyk ve netevekkelu aleyke ve nüthni aleykel hayra kullehu neşkuruke ve la nekfuruk ve nehla'u ve netruku men yefcuruk. Bir şey söylemeyi atladık. Hu, burası zamir. Önceki harf harekeli olduğu için hu harfini uzatıyoruz. Kullehu. Evet. Kunut duası. İkinci kısım. Allahu Ekber. Allahümme iyyâke na'budu ve leke nusalli ve nescud ve ileyke nes'a ve nahfid. Nercu rahmeteke ve nahşa azabek. İnne azabeke bil küffâri mulhiq.
Yine burada İyyâke na'budu nun harfine vurgu yapıyoruz. Yani kena'budu değil, İyyâke na'budu şeklinde. Ve nahşa azâbek <clears throat> H harfi hırıltılı, zel harfi peltek, mülhiq sonunda kalkaleyi belli ediyoruz. Evet, bu şekilde okuyarak inşallah Kur'an-ı Kerim'e geçmiş oluyoruz. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'i hakkıyla layıkı üzere okuyup onunla da amel edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Baştan itibaren izlemek isteyenler oynatma listelerinden Elif Ba Öğreniyorum bölümüne tıklayarak bütün videoları takip edebilirler. Ayrıca bundan sonraki aşamada eğer bizimle birlikte okuyup takip edebiliyorsanız tecvid tahlili videolarının takip edilmesini tavsiye ederiz. Çünkü orada harf harf üzerinde durmak suretiyle hangi harfin nasıl okunması gerektiğini, katılacak harfler, tutulacak harfler ve belli başlı tecvid bilgilerini de vermek suretiyle inşallah tecvid bilgimizin de pekiştirilmesine gayret ediyoruz. Allahu Teala yardımcınız olsun.